Usta pilotum son anda kurtardım diyor. Baksanıza ya. Şöyle kıralım. Aha! Uh, sandık buldum da bu ne ya? Aha. Benzin falan harcıyor arkadaşlar ya. Ben buradan inerim abi. Hop. <laughs> Suyu tutturamadım ya. Merhabalar.
Ne arıyorsunuz burada?
Yok bir şey aramıyoruz ya. Ormanı temizleyeceğiz. Hani Süleyman abi bizi şey yaptı ya.
İyi tamam.
Şöyle bir şey. Aha. Uuu. Balon kafa gidelim gidelim. Burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bak toprağı da bayağı kötü. Ee, balon kafa gel gidelim. Boş ver. Boş ver. Arkadaşlar bir tane daha kağıt çıktı. Ee, altı elli dört doksan iki. Bilmiyorum ki iki tane kağıt çıktı. Yakın galiba. altı elli dört doksan iki. Tamam gidelim bir dakika. Bu tarafa doğru gideceğiz. Yakınla helikopterle gidelim. Yok yok yakın yakın. Dur bekle. doksan iki. Suyun altında mı? Galiba suyun altında arkadaşlar. Evet evet galiba burada bir yerde ama bakayım. Bir dakika. Ee, doksan iki on üç altı. Bu, burası burası burası. Bir dakika. Burada bir yerde. Aha. Oh, dur boğuluyorum. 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 Tamam. Oh be. Gelin lan neredesiniz? Nereye kaçtınız? Heh gel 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 bu tarafa doğru gel. Neyi buldun ya, ben nasıl geleyim? Ya oradan dolaş helikopterle gel ya olmadı. Arkadaşlar bir tane daha koordinat buldum. Ee, bu da bir dakika bakayım. iki yüz on bir diyor. Bu taraf değil. Bu tarafa doğru gideceğiz. Tamam. kırk dörde doğru gideceğiz bir de. Tamam bu tarafa doğru gideceğiz. Arkadaşlar sahilde falan bir şeyin böyle koordinatları ama bir sürü sandık var bak. Harbi diyorum ki bizi boşu boşuna uğraştırıyorsa belki de önemli bir şeydir he. Bakayım kırk dört altmış dört iki. Oo! Tek attım. Tek attım. Tek attım. Tamam. Burası tam burası. Tam altımdaymış balon kafa. Çok dandik eşyalar var ha. Ne bileyim baksana bir tane daha kağıt çıktı la. Oğlum kaç tane? Arkadaşlar baksanıza bir bunu bulduk, bir bunu bulduk, bir bunu bulduk, bir de bunu bulduk ya. Kanıştırma sakın. Ee, galiba buydu. seksen üç altmış üç yüz yirmi üç. Yine yine suyun tarafına doğru gidiyoruz galiba. Tam bilmiyorum. Gerçekten çok merak ettim. Ateş var burada. Galiba burası balon kafa. O ne ya? Vallahi bir şey düştü patladı. Acaba ne oldu orada bilmiyorum ama. Bu mu? Bu ne lan? Yakıyor lan. Bu, bu nasıl bir şey? Bunun aşağısında mı? Yok bir dakika koordinata bakacağım. Temiz bu nasıl? Tamam arkadaşlar. Ee, yüz yirmi üç. Tamam. Aha yakın. Bir dakika. Ha, bu tarafa doğru gideceğiz. İlk önce eksi yüz yirmi üçü bulalım. Tamam. Eksi yüz yirmi üç. Bir dakika. Şöyle ne oluyor lan? Oğlum bana vuracağınız falan zannettim arkadaşlar. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Eksi yüz yirmi üçü bulduk. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, düz gideceğiz. seksen üç. Tamam. seksen üçe doğru gidiyoruz. Tamam. Karşımızda falan arkadaşlar. Boşa sıkma ya. Baksanıza. Noob da arkadaşlar boşu boşuna ateş ediyor ya. E, kaçtı bu? seksen üç. Birazcık daha gideceğiz. Tam karşımızdaki ağaç mı acaba? Burası mı? Aha! Wow! Gizli bir yer var. Altı boş. Altı boş. Altı boş. Oo, şuna bak. Balon kafa. İçeri gir. Aha da attım. Vallahi attım. Ne var? Aha. Aa, gizli yerler var. Aşağıdayız aşağıda. Gel gel. Ağaca doğru gel. Allah Allah. Bunu nasıl çağıracağız ki arkadaşlar ya? Durun bekleyin ben şunu. Lan dur dur dur. Dur dur. Niye vuruyorsun ya? Arkadaşlar şu keltoşu bir alıp geleyim ben. Şöyle bir uçalım. Tamam. Birazcık daha gidelim. Kim yuttu sizi diyor. Baksanız arkadaşlar. Birisi yuttu falan zannediyor. Gel gel gel. Bak buradayım buradayım. Bak buradan aşağı doğru ineceksin ama birazcık su var, tamam mı? Bak ne bile orada ya. Gir. Oo yavaş atla. Yavaş atla. Bir anda atlama. Şimdi arkadaşlar şöyle meşalemizi elimize alalım. Bak dikkatli olun. Oğlum arkamda ne duruyorsun? Ödüm koptu ya. Eyvah tuzak. Ya dur vurma vurma dur. Dur dur. Dur Birazcık bekle. Şuradan bir gizli bir yerimiz var. Neresi burası? Eyvah! Ee nasıl kıracağız bunu? Geçmiş olsun Noob, hadi gidelim. Evet. Geçmiş olsun, hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Bir tanesi bir tanesi ayvayı yedi. Çıkabiliyor mu? Oh be. Vallahi var ya. Az daha az daha kalıyordu burada. Tamam balon kafa, buraya girdik. Buraya girdik, gelin. Noob'a dikkatli ol diyor arkadaşlar. Bir tane daha var burada. Yürü yürü, önden sen. Önden noob'lar. Hadi hadi. Gidersin gidersin. Hadi hadi git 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 sen git sen. Sana bir şey olursa biz sana destek vereceğiz. Silahımız var. Sen git. Bak bir de arkadan arkadan vuruyor. Gidin bakalım. Ee? Allah! Uuu, kirpi balığı falan var. Arkadaşlar bu bir tuzakları falan var. Allah, içeriye bakın. Ya ben burayı nasıl yapacağım arkadaşlar? Dur geliyorum balon kafa, kurtaracağım seni. Eyvah eyvah, ben buraya düşmeyeyim. Burası bayağı tehlikeli arkadaşlar. Ya şunların tiplere bakın. Minicik balıklar ama. Noob nerede ya bu yer? Ne işte ters maske öldü, geçmiş olsun diyor. Arkadaşlar ben burada kaldım da. Şimdi tek başıma gitmeye de korkuyorum. Bu iki noob'u alayım tekrardan geleyim arkadaşlar. Vallahi var ya, tuzakmış o nasıl diyor. Neyse arkadaşlar durun durun. Ben şimdi tuzağa falan kalırım. Kurtarsınlar bari arkadaşlar. Şöyle bir yukarı doğru gidelim. Ya neredesiniz? Dur bakayım. Telefon da yok, telsiz de yok. Arkadaşlar bir ben bunları alayım geleyim bakalım ne var bunun içinde. Gerçekten çok merak ediyorum ya. Kaçtılar gittiler he. Gelsenize buraya ya. Ne kadar noobsunuz siz ya. Baksanıza hiç umursamıyorlar bir de ya. Ne diyor? Evet arkadaşlar sesimi duymuyor. Hemen yakınına doğru gidelim. Sesi yakından geldi. Bir dakika. Aha dur dur buradayım buradayım bak. Nasıl ateş edelim buna? Gördün mü? Bak ateş ediyorum. İmdat ateş ediyorlar. Yok yok bendim bendim. Gel gel. Gel gideceğiz şimdi gel. Arkadaşlar valla çok enteresan bir değişik bir yerdi. İnanılmaz değişik ya. Gidelim tekrardan. Takip edin takip edin. Takipte kalın bakalım. Şimdi arkadaşlar şuradan geçiyorduk galiba. Yok bir dakika. Şu an oyunumda acayip bir sıkıntı var arkadaşlar. Burası mıydı ya? Neresiydi? Ya dur vurma be. Ya noob sen de var ya boş beleşten sıkıyorsun. Mermiyi harcayacaksın ya. Ya Bolka sizin yüzünüzden kaybettim ya. Dur bakalım burası mıydı? Yok burası değil. Bu taraftaydı. Galiba buydu ya. Anana ya tuz kaka attın bizi diyor. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Ya sizin yüzünüzden yeni kaybettim. Yeni yeni. Dur bakalım. Şimdi seksen üç altmış dokuz tam burası galiba. Yok burası değil. Ee, iki keltoşla yola çıkarsanız arkadaşlar. Kağıda bak. Ne bileyim dolaşın bir tane şöyle bir şey var. Bak şöyle bir tane binok var. Bak bu binoku gördüğünüzde söyleyin tamam mı? Hadi bakalım dolaşın. Bu tarafa yakın değil arkadaşlar. Bu iki tane noob gördün mü? Nerede? Ya ulan onu ben yaptım. Ben yaptım onu. Ben yaptım ya. Arkadaşlar vallahi var ya. Dur bakalım ne tarafta? Gördün mü noob? Yok noob da görmemiş. Galiba şurada. Tamam. Tamam bulduk bulduk gel. Yok burası da değil. Ya sizin yüzünüzden koordinatları da. Aa gördüm gördüm. Tamam burası burası burası. Tamam. Gel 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 balon kafa gel bak buradayız buradayız gel. Tamam buradan aşağıya doğru ineceğiz ama suyu alacağım. Bekle. Bekle boğulursun yoksa. Tamam boğulmayacağım. Boğulmayacağım. Sakin ol. Sakin ol. Etrafına vurma, sakin ol. Şimdi biz nereden gitmiştik? Buradan mı gitmiştik? Burası mıydı? Aha burası. Tamam burası tuzaklı. Şuraları kır bakalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar girdiğimiz yerleri kapatacağız. Gelin bakalım çıkın oradan. Şimdi hangisine gidelim? Bence buna gidelim. Gelin. Aha. Oh! Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın tuzak işte. Tuzak tuzak. Bunlar var ya. Bu troll ya. Troll ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Baksanıza beni öldürmek için yapılmış bir hain bir plan olabilir. Bak Süleyman abi bizi trollüyor mu bilmiyorum ama bulursam fena yapacağım. Balık abi geliyorum geliyorum dur. Al işte ya Noob niye yer açmadın? Arkadaşlar baksanıza yer açmadı diye vuruyor. Noob da delikten düşüyor. İsmini mi gördüm balon kafanın? Galiba burada bir yerde. Çok değişik bir tünel ya. Arkadaşlar son yerdeyiz. Allah belanı. La oğlum burası değilmiş ya. Yanlış yer. Yanlış yer arkadaşlar. Yanlış.
Aa suyum vardı, suyum vardı. Keşke su koysaydım ya. Baksanıza beni kandırdınız değil mi pislikler? Tamam ya, anına kapattık işte diyor. Aha oo, bir dakika bir dakika. Balon kafa gel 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 çabuk çabuk. Elmasları al, elmasları al çabuk. Arkadaşlar vallahi var ya hazinenin yeriymiş. Bu bir tuzakları falan varmış arkadaşlar. Şöyle şunları kır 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 kır. Her şeyi kırın, her şeyi kırın. Bir sürü şey varsa hepsini alın, hepsini alın. Dur lan dur. Dur. Bunun arkasında bir şeyler var mı? Anam! Ganimetim diye bir şey var. Ee, şimdi balon kafa. Ne aldın sen? Elmasları gördüm. Balon kafa bir şey diyeceğim. Bir tane kitap çıktı. Okuyorum okuyorum gel. Gel beraber okuyacağız da şu çöpleri bir atalım. Şimdi buraları bir toplayın bakayım, bunu okuyacağız. Neymiş acaba? Çok merak ediyorum. Şöyle şuraları kır bakalım. Ganimeti, birisinin ganimeti arkadaşlar. Vallahi var ya, iyi güzel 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 güzel. Bunlardan bayağı fazla şekilde faydalanacağız. Bir sürü zümrüt falan var. Kanat falan alırız arkadaşlar. Tamam bölüşeceğiz bölüşeceğiz. Tamam tamam bölüşeceğiz. Elmasları bölüşürüz, topladıklarını bölüşmem. Nuba bak bak çalıyor ya. İyice hırsız oldun he. Tamam çıkanları bölüşeceğiz. Eline kırma bunu. Tamam şunları alalım. Arkadaşlar şimdi kitabı okuyacağız. Bakalım ne yazıyormuş. Bak eliyle kırıyor değil mi? Lan alamadım. Gidelim buradan. Hadi gidelim buradan çabuk. Atlayın, tuzağa atlayın. Ne taraftan gidiyorduk? Ee, bu taraftan gidelim. Gelin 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 atlayalım, bir şey olmaz. Lan oğlum burada tuzak yok muydu? Allah Allah, ben normalde git, hızlı gitsem düşmüyormuşum arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben öldüm de delirdim, yardım edin. Yardım edin arkadaşlar. Baksanıza fotoğrafım falan gitti. Deli taklidi yapmıyorum. Aha düzeldim. Düzeldim düzeldim tamam. Tamam tamam düzeldim. Yardım et. Vallahi her taraf şey gözüküyor. Sisli gözüküyor. Sisli gözüküyor. Gel buraya, ganimetleri alacaksın değil mi diyor. Yok yok lan gerçekten delirdim. Baksanıza. Bakın bakın şunlara bakın. Körlük, yavaşlık falan filan. Bak yavaş yürüyorum bir de bak. Geçmeye çalış. Gördün mü? Açılmıyor. Kitap da açılmıyor lan. Oğlum lanetli falan mı lan bu? Bir şey değişmemiş diyor arkadaşlar. Şu deliliğimi bir düzelteyim. Kitabı açıp okuyacağız da açamıyorum. Baksanıza. Gerçekten açılmıyor. Aynısın diyor. Çok değişik. Baksanıza sisli falan gözüküyor buralar. Arkadaşlar bir sonraki günde görüşürüz. Bakalım bu ganimet neymiş, sizlerle beraber okuyacağız da. Bir şey yapamıyorum. Açamıyorum da arkadaşlar. Tamam lan gidin lan. Durun açacağız beraber. Birazcık iyileşeyim açacağım. Kitabı açamıyorum. Al sen aç bakayım. Okuyabilecek mi? Eyvah diyor. Lan kaçtın değil mi? Aa bir dakika. Ganimet olabilirdi içinde. Lan gel lan buraya. Seni, seni var ya. Ateş izni verildi. Öldürün. Aa düşüyor. Tamam düşürdüm. <laughs> Balon kafa havaya uçtu arkadaşlar. Ben hala deliyim lan. Ne oldu bana ya? Beni bırakın bir ya.